Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz B M W F on aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız? Müşterimizin talebi doğrultusunda arkaya beş elli performans difüzörümüz takılmış. beş elli ithal kara egzoz uçlarımız yapılmış. Bu tamamen taleple alakalı. Müşterimiz isteseydi arka kısma F on M beş tarzı M beş difüzör veya M beş Vorsteiner difüzör de yapılabilirdi. O zaman da sağ sol dört çıkış veya standart solda M teknik tarzda yapardık. Bu şekilde yaptığımız diğer videolarımız var. Bu mevcuttaki projemiz beş elli dönüşüm için. Egzozlarımız bahsettiğimiz gibi ithal kelepçeli şekilde. Varexlerimiz flanşlı altmışlık, ön arka sekiz milim, krom borular, krom bağlantı ekipmanları. Geldik bu kısma. Varexlerimiz yine arka kısımları yine sekiz milim krom flanşlı. Şöyle diğer tarafa geçiyoruz. Diğer taraf da keza aynı şekilde. Yine varexlerimizin arka kısımları flanşlı, ön kısımları flanşlı. Şöyle geriden bir işçilik gösterelim. Sağ sol çift taraftan çiçek gibi oldu. İki tarafta aktif olarak çalışır. İki taraftan da takriben yakın eşit yüzde elli yüzde elli civarında hava akışı olur. Şöyle gördüğünüz gibi yine burada bir Y pipe'ımızın arkasında flanşımız var. Burada el işçiliğiyle patent dirsekle yapmaktayız. Ön tarafa doğru devam etmişiz. Ön tarafta arabamızda downpipe, yani arabadaki katalitik konvektör iptal yerine koyulan boru. Burada yine flanşlı şekilde yapmışız istendiğinde sökülebilsin diye. Gayet güzel bir işlem oldu. İndirelim. Ön tarafta bir üç kırk arabamız var. Aracımızda ne işlemler yapıyoruz? İki adet vareximiz var. Yassı, krom flanşlı. Ön ve arka kısımlarında, yani arka kısmı ve orta kısımlarında burada flanşları mevcuttur. Yine Y-pipe şeklinde. Buradan istendiği zaman rahatlıkla sökülüp başka arabalara takılabilir veya sökülüp müdahale edilebilmesi için. Arkadaki üç kırk difüzör ve egzoz uçlarına aktif olacak şekilde işlemler yapıyoruz. Borularımız komple yetmişlik olarak gördüğünüz üzere yapılmaktadır. Arabamızda haricen kaliper dolgu ve boyama işlemleri yapıyoruz. Mevcuttaki kaliperler dolgu işlemleri yapılıyor. Üzerine yine M yazılarımız yapılıyor. dört kaliper için bu işlemleri uyguluyoruz. Gayet güzel bir şekilde daha işlemler devam ediyor. Şimdi çıkan sistemler şurada gördüğünüz gibi hiçbir şey bozmuyoruz. Tertemiz bir şekilde sökülüyor, çıkartılıyor. Muayene zamanında veya satılması istendiği zaman takır takır geri takılıyor. Mesela burada yine bir arabamız var, dört serisi. Ee, arabamızla ilgili işlemler yapılmış, muayene zamanı gelmiş. Müşterimiz bize kargo yapmış, ürün gelmiş, takacağız. O şekilde sök tak işlemleri yapıp yine paketleyip gördüğünüz gibi geri gönderebiliyoruz. Tamamen profesyonel bir sistem. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Kumanda alalım Berk Bey. Burada yine bir motorumuz var. X-Max. Egzoz işlemleri yapılmış. Bunlar da kronik olarak içeride kırma işlemleri olduğu için sökülmüş, revizyonu yapılmış, orijinal gibi yine muayeneden geçecek şekilde sessiz sistem revizyonu yapılarak işlemimiz yapılmış. Motorumuzun sahibi de bu beyefendidir. Bilal Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vallahi çok memnunuz. Sesini dinlemek isterseniz.
İşlemle alakalı nasıl oldu? Orijinal gibi açtık, revizyonumuzu yaptık.
Aynen.
Ses olarak bir olur.
Dinlemek isterseniz çalıştırayım.
Bunda orijinal gibi olacağı için çok bir ses yok ama yine de dinletelim şöyle.
Normalde motor sallandığında içinde demir sesi geliyor böyle. Ama şu anda içi orijinal gibi olduğu için evet, kronik rahatsızlık aynen.
Evet. Bunlarda kronik bir hastalık var değil mi Bilal Bey?
üç senede bir beş senede bir içi dağılıyor.
İçi dağılıyor. Bize geldiniz.
Evet.
Söktük, revizyonumuzu yaptık. Orijinal haline geri getirdik.
Orijinal. Gördüğünüz gibi hiç yani sıfırından farksız oldu.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sağ olun. Şimdi biraz ses dinletelim. Kumanda alalım. Maestro. Sessiz moda geçiyoruz. Sesli moda geçiyoruz. Dışarıdayız. Yapıştır. Gerçekten çok güzel oldu. Yani tabii imkan ister ülkemizde böyle orijinal beş ellilerine binsek yüksek motorlu ama tabii mevcut ülkedeki ekonomik durum, arabaların pahalı olması, yakıtların yüksek olması, vergilerin yüksek olması buna çok müsaade etmiyor. Biz de ne yapıyoruz? Kendi bütçemize göre yapabileceğimiz böyle küçük rötuşlarla keyif alabileceğimiz sistemler yapmak gerçekten güzel oluyor. Biz beğendik. Arabamızın sahibi şu anda kendisi burada olmadığı için çekime katılamıyor. Evet arkadaşlar, adres Egzoz Sepeti. Motor da olsa, araba da olsa yaparız. Yeter ki motor olsun. Gayet güzel oldu. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.